Her gün arayacağım seni. Doktorunla da sık sık konuşacağım. İyi olacaksın, güven bana.
Herkes bırakıp gitti ömrüm. Hasretle geçti kızım. Sen de mi bırakıp gideceksin beni? Yokluğumda annene mi döneceksin?
Benim annem sensin. Bak iyi olacaksın. Güven bana. İyileşip döneceksin. Haber ver.
Sen gelmek istemediğine emin misin?
Vedaları pek sevmem. Miran, onun iyiliği için yapıyorsun bunu. İçini ferah tut.
Sağ olasın.
Özür dilerim. Hayallerinizi yıktığım için. Hatıralarınızdaki Dilşah'a ihanet ettiğim için özür dilerim.
Yapma Dilşah, konuşma şöyle, olur mu hiç öyle şey ya?
Sen hep beni anladın. Hiç yargılamadın. Kızını incittiğimde bile kırmadın kalbimi. Ama biliyorum, içten içe hep düşündün. Bu kadın kim? Dilşah değil bu. O bir kuşu, bir kelebeği bile incitmezdi asla dedin. Haklıydın.
O Dilşah yıllar evvel kapatıldığı o odada öldü. Hatıralarınızda kalan o Dilşah olamadığım için özür dilerim. Keşke anılarınızdaki o Dilşah olarak kalabilseydim.
Hazar, seni o kadar çok seviyorum ki. Bazen çok korkuyorum.
Neden korkuyorsun Dilşah?
Ayrılmaktan. Sensiz bir ömürden.
O dediğin asla olmayacak. Çünkü ben de seni çok seviyorum. Asla ayrılmayacağız biz. Asla.
Anne, niye ağlıyorsun?
Sevinçten oğlum. Sevinçten. Yakında bir yere gideceğiz seninle. Onu öğrendim de yeni. Ona sevindim.
Nereye gidiyorsun anne?
Uzaklara oğlum. Çok uzaklara. Sen, ben, baban. Ama o zamana kadar kimseye söyleme, tamam mı?
Gel anneciğim. Hadi buradan.
Siz de mi beni 25 sene burada tutacaksınız?
Dilşah.
Annem, bırakmak ne demek? Senin için buradayız. İyiliğin için, iyileşmen için.
Tabii. Kapatmak olur mu hiç öyle bir şey? Ben asla izin vermem. Bak sen burada iyileşeceksin. Ben gelip seni alacağım, söz veriyorum.
Söz verme. Çünkü böyle olmayacak. Benim bir 25 senem daha yok. Kapatmayın beni ne olur.
Ay, annem kapatmak değil. Bu tedavi senin iyileşmen için, iyi olman için.
Deme öyle, yok öyle bir şey.
Hazar, Hazar. Kapatmayın beni buraya ne olur. Bak, seneler önce gelemedin, yetişemedin. Şimdi verdiğin sözü tut ne olur, ne olur. Kapatmayın beni buraya. Kapatmayın ne olur. Ne olur. Kapatmayın.
Tamam, sakin. Tamam. Geçecek hepsi, sen sakin ol. Biz seninle şöyle biraz konuşalım mı? Eski günlerdeki gibi. Baş başa. Sen hatırlıyor musun? Hani ben askere gidecektim de istemiyordum senden ayrılmayı. Gitmeyeceğim diyordum. Sen bana ne demiştin hatırlıyorsun? Ha? Sabır dedin Hazar. Sabır acıdır ama meyvesi tatlıdır. Ha?
Hatırlıyorum. Sen de unutmamışsın.
Hiç unutmadım. Sabredeceksin Dilşah. Tamam. Sabredeceksin. Kendine zaman vereceksin. İyileşeceksin. Bak ailen bekliyor seni. Torun da yolda. Ben senin mutlu olmanı o kadar çok istiyorum ki inan. Ben yetişemedim çünkü sana. Kurtaramadım seni. Bu pişmanlıkla. O yüzden en azından bundan sonra.
Sen elinden geleni yaptın Hazar. Hep yaptın. O yüzden kendini sakın suçlama. Kaderimiz böyleymiş. Bu dünyada bize gülmek de, kavuşmak da nasip değilmiş Hazar.
Ben hep dolanacağım, sen hep geleceğim. Hiç merak etme, seni yalnız bırakmayacağım. Sen ne zaman dersin Hazar ben iyiyim, gel al beni. Sen o zaman alıp evine götüreceğim. Söz veriyorum, bu kez tutacağım. Sakın merak etme. Dikkat et kendine Dilşah. He?
Sen de kendine dikkat et değil mi? Ha? Miran'ım. Sen de dikkat et olur mu?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.